Peyker aradı. Kayınvalidesinin bunlara bir sürprizi varmış. Bizim arkamızdan Nihat gelince çıkmışlar dışarı.
Öyle mi?
Sen beni dinlemiyorsun ki.
Bizim arkamızdan Nihat gelince çıkmışlar dışarı. Dinledim bak.
Neyin var? Annene söylemiyorsun, aşk olsun.
Hiçbir şey olduğu yok anne. Aa, üstüme gelme lütfen.
Tartışmışsınız işte, biliyorum. Katya ile sana bir şey yolluyordum, gittiği gibi geri döndü kız.
O kadın eğer bir daha kapıma kulağını dayarsa hiç gözünün yaşına bakmam, anında koyarım kapının önüne.
Aman bir şey duymamış zaten. Sadece tartıştığınızı anlamış.
Uzak durun kapımdan.
Yakında gideceğiz zaten. Biraz daha sabret, az kaldı. Versene şu telefonumu. Aa, Arsen Hanım arıyor. Alo, merhabalar Arsen Hanım.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Oturuyorum öyle, ne yapayım bildiğiniz gibi.
Öyleyse evden çıkaralım sizi. Yılbaşı günü bizdeyiz biliyorsunuz.
Çocuklar gelecekler tabii ama...
Sizi de bekliyoruz. Bütün aile hep birlikte olacağız. Peykerlerle de konuştum, onlar da geliyorlar.
Öyle mi? Çok zarifsiniz.
Hiç yormayız sizi. Ama güzel güzel yürüyüşler yaparız. Burası çok iyi gelir size.
Öyle mi diyorsunuz? Peki o zaman.
Çarşamba günü sabahtan bekliyorum. Günü de birlikte geçirelim. Gece de herkes burada kalacak zaten.
Ne işlere kalkışıyorsunuz?
Aa, olur mu? Senede bir gün ailemle böyle bir keyfim var benim. Bu sene daha da şenlikli olacak hep beraber.
İnşallah.
Görüşmek üzere o zaman. Sevgiler.
Görüşürüz, teşekkür ederim.
Bak beni çağırmadı deyip duruyordun.
Aman alternatifim olmadığı için geleceğim. Yoksa yılbaşı gecesini çiftlikte geçirmek... E, hiç cazip değil benim için. Peykerler de geliyorlarmış.
Evet, hep beraber olacağız.
E hala aramadı. Sürprizi de çok merak ettim. Bihter, Hilmi Bey mahcup olduğu için yalıyı tekrar bunların üzerine mi yapacak acaba? Ha, ne dersin? Öyle bir şey olursa itiraz etme dedim Peyker'e.
O adam hiç böyle bir şey yapar mı sence? Hayal görme.
Hı?
Canım, ne güzel bir hediye. Çok teşekkür ederiz.
Aslında Hilmi'nin hediyesi bu. Nihat'ın atları ne kadar sevdiğini biliyor.
Ne güzel değil mi Nihat?
Hilmi Bey nihayet bir torunu olduğunu kabul etti demek ki.
Babanın huyunu biliyorsun. Onun için çok büyük bir adım bu.
Hı hı. Evet. Çok büyük.
Sen de sıcağı sıcağına bir ara istersen babanı Nihat. Teşekkür et. Sizden yakınlık bekliyor.
Sen ara istersen Nihat, beni karıştırma.
Keşke siz alttan alabilseniz.
Bu tay çok güzel bir hediye. Hilmi Bey'in hediyesi için çok teşekkür ederiz. Ama Önal ailesinin soyunu devam ettirecek bir torun da en az bu tay kadar değerli değil mi sizce? Kusura bakmayın ama ben barışmak için Hilmi Bey'in ayağına gitmem.
Çok haklısın.
Ama Nihat'ın gitmesine de engel olmam.
Babam bize çok yanlış yaptı anne. Yapmaya da devam ediyor. Zamana bırakalım. Sen üzme kendini.
Elimde değil. Hepimiz bir arada olalım istiyorum. Siz uzaklaştıkça çok huzursuz oluyorum.
Bu seçimi o yaptı. Bizi kendi halimize bırak.
Doruk'u da getirelim buraya. Resimlerini çekelim tayıyla.
Dedesine göndeririz. Üzme kendini.
Güzelim benim.
Anne kız yine kapandılar odaya.
Yarım saat birlikte çalışalım Nihal. Sonra sen parmak alıştırmalarını yaparsın.
Hep adım atan o oluyor diyordunuz. Ben de yaklaştım işte, ne oldu? Yüz vermedi bile. Sana anlatabileceğim bir şey yok Nihal'cim, gerçekten.
Tabii öyle söyleyecek. Sen adım atmadın ki. Sen merak ettin, soru sordun. Niyetin çok da dostça değildi, kabul et.
Bir tek ben mi merak ediyorum gerçekten ne olduğunu? Doğru söyleyin, siz merak etmiyor musunuz?
Hayır.
Adnan Bey dışarı mı çıkmış?
Hayır efendim, atölyesinde çalışıyormuş.
Gel.
Durma lütfen, devam et. Bir sakıncası yoksa sizi rahatsız etmeyeceksem dinlemek istiyorum.
Lütfen oturun.
Baştan alıyorum.
Tamam.
Bana bak. Son kere söylüyorum. Eğer bir kabahatin var da söylemiyorsan seninle külahları değişiriz Cemile Hanım.
Baba vallahi yok diyorum. Siz bari böyle yapmayın.
Cemile doğru söylüyor. Bihter Hanım taktı buna. Adnan Bey orta kata alt kata bakma derken seni onlardan koruyor aslında. Hı?
Bence de.
Neyse ne. Hiçbir şey gizli kalmaz bu evde. Zaten ıstırap haddim gereğinden fazla dolmuş durumda. Yeni bir olay istemiyorum.
Şşt! Ağlama be.
Sinirlerim bozuldu.
Tamam hadi toparlan sen. Biz de çıkalım.
Çıkalım.
Akşam için hazırlığa başlamak lazım.
Hadi.
Hadi.
Hadi Nesrin sen de.
Tamam.
Sizi merak ettim, ne oldu?
Bir şey yok.
Cemile iyi mi? Yardım edebileceğim bir şey varsa...
Gölge etmeyiniz efendim. Başka insan istemez.
Hadi gidelim.